Çocuklar, okulun ilk gününü hallettik. Şimdi nereye gidiyoruz Edis? İlk kırtasiye malzemeleri ama kırtasiyeden değil.
Asiye.
Burada bizim bir AVM tarzı bir yer var. Her şey satılıyor kırtasiye malzemeleri de. Oraya gidiyoruz. Adı Gel Gör. Gidip görüyoruz, değil mi Edis?
Bunu alabilir miyim?
<laughs> Montunu alabilirsin. Hava da bugün yazı birden bitirdi. Değil mi Edis?
Açmıyorum.
<laughs> Suratına mı uçuyor? Hadi gel bakalım, şuradan aradan geçelim.
Aa, yakaladım.
Arabalar da çarpmasın bize.
Saklanmışlar.
Ben tutayım sana. Evet Edis. Birazdan Gel Gör'e girip okul kırtasiye malzemelerini alacağız. Sonra da dersler başlayacak.
Önümü kapatabilirim.
Kapat bakalım önünde.
Kapanmıyor.
Gel, kapatmana gerek yok. İçeride zaten şey yapacaksın. Sıcaklayacaksın. Önce şoka girdik. Şoktaki kırtasiye malzemelerine bakacağız. Dön bakalım Edis. Çok döndük. Öğretmen çünkü şey istemiş. Neydi Edis? Tahta kalemi. Bakalım burada var mı? Kırtasiye malzemeleri. Ha, buradalar Edis, gel. Burada var malzemeler ama kırtasiyeleri göremiyorum. Arka tarafta bir kalem kutusu var. Edis sadece burada bunlar kalmış. Başka hiçbir şey yok. Herkes almış. Hadi gel bakalım o zaman biz AVM'mize gidelim. Edis burada okul çantaları var. Örümcek adam. İşte diğer kahramanlı. Ama Batman'de de varmış. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi kırtasiye alışverişimiz için geldik. Listemizi çıkaralım Edis. Listemizi çıkaralım. Listemizde ne varmış ona göre gidelim.
Beşiktaş.
Önce istersen kalem kutusuna bakalım mı?
Ben kutular burada var.
Burada mıydı acaba? Ay, hem araba sürüyorum. Bir tane düz beyaz silgi istemiş Edis. Kokusuz düz beyaz silgi. Tamam, olur.
Hep beşik.
Bunu koyduk. Kalem kutuları Edis şurada herhalde. O kadar mı acaba?
Bunlar hep aşağı düşüyor olur öyle.
Edis senin istediğin gibi yok burada. Çok az var. Başka bakarız. Yanında kırtasiye de var. Oraya da bakarız. Olur mu?
Lütfen gider misin?
Edis şimdi bayan bize yardımcı olacak. Biz de ben size okuyayım. 3 adet üçgen kurşun kalem.
Bana bak Beşiktaş. Hemen evde kullanırım onu ben.
Evet anneciğim ama kalem tıraş onu mu beğendin? Başka var mı bakalım Edis? Bak taraftar Beşiktaşlı varmış, gördün mü? Evet, kalem tıraşlarımızı da aldık. Bunlar da her zamanki gibi Beşiktaş.
Şimdi ne oldu?
Bunlara bakacağız yine. Şimdi Edis 2 adet kalem kutusu demiş. Bir tane evde var. Onu başka yerden bakacağız. 12'li kurşun kalem boya. O var, onu almıyoruz.
O Beşiktaşlı kalem kutusu şeyden al.
12'li sulu boya. Sulu boyamızı da aldık.
O ne?
Defter kenarlarına koyacağız Edis. Ataçlarını da aldık. Evet, kırtasiye alışverişimiz devam ediyor. Edis bu siyah kalem kutusuna karar kıldı. Edis o ne? Şimdi defterler de burada yazıyor anneciğim. Defterleri söyleyeceğiz. Bize gösterecekler, tamam mı?
Ben bu defterden istiyorum.
Tamam, bakacağız. Edis kırtasiye alışverişinin çoğu tamamlandı. Evet, bant da aldık. Şimdi son bir resim defterini bekliyoruz bakalım. Aa, o da evet geldi. Tamamdır. Siyah karton yok sanırım. Tamam, bir siyah karton alacağız. Arkadaşlar biz kırtasiye alışverişimizi tamamladık. Şimdi Edis'le oturduk. Yorgunluk çayı içiyoruz.
Arkadaşlar bu arada ben bunu sarı almıştım. Ama değiştirdim.
Onu istemiş, onu aldı. Bir tane Beşiktaşlı aldı. Böyle kalemlerimiz, kartonlarımız burada.
Arkadaşlar
Öğretmenimize bir de küçük bir hediye aldık.
hışkırık tuttum.
Öğretmenimiz güle güle kullansın. Bir ayna aldık.
Arkadaşlar hışkırık tuttum.
Hıçkırık tuttu. <laughs> Çok konuştuk ya içeride. Çok yorulduk değil mi?
Gözüm yaşarıyor.
Gözün yaşarıyor. Biraz da hava çok soğudu arkadaşlar. Birden bir soğuma oldu.
Hem burada tıraş, hem burada açıyor, hem burada orta boy açıyor, burada küçük boy, burada büyük boy.
Evet. Arkadaşlar size de kırtasiye alışverişinizde kolaylıklar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.